Kolay gelsin. Bu güzel eller balta mı tutmalı? Odun mu kesmeli? Bu gözler öyle mi bakmalı?
Git başımdan!
Uyumadım bütün gece. Hep seni düşündüm. Hiç çıkmadın aklımdan.
Git! Git başımdan!
Sen de uyumadın galiba.
Defol! Git dedim, defol!
30 yaşındasın. Çok değil, 10 sene sonra yüzün kırışınca, buruşunca çok güleceğim haline. O zaman istesen de geçmiş ola. Çok arayacaksın. Hadi bakalım hepinizin saatine.
Aşk nedir bilmezdim, karşıma çıktın.
Cümleten merhabayı.
Oo amcalık, hoş geldin.
Bırak eksik olsun ya. İstemiyorum ya.
Gel ya.
Allah Allah. Eyvallah.
Amma da kıyakmışsın ha, gelmezsen gelme.
Öf be. Allah kahretsin.
Her zaman kovuyorsun beni amcalık.
Şimdi benim aşkı öğreten sana, öğreten sana, öğreten sana. Şimdi benim aşkı öğreten sana.
30 yaşındasın. 10 sene sonra yüzün kırışınca, buruşunca çok güleceğim haline.